Kutsal yazılarda Timoteus'tan bahsediyor. Timoteus'a en iyi örnek kimdi kendi ailesinde?
Timoteus'a en iyi örnek baktığımızda gerçekten annesiydi. Annesi Timoteus'a en iyi örnek olması şu şekilde göz önünde bulundurulabilir. Burada size şunu söyleyebilirim. Ya hiçbir şeye inanmaz büyük bir sahtekar olursa, ya herkesten nefret eden bir cani olursa diye bu şekilde çocuklarımızı korumamız gerekiyor. Timoteus'un annesi de bu şekilde yapmıştı. Neden bu şekilde yapmıştı? Çünkü Allah'ı bilen bir insandı. Baktığımızda gerçekten bir de şöyle bir sıkıntımız var Ayşe Hanım. Ya bu boşluk içinde yetişen çocuklar kendisine çok tehlikeli bir yol seçerse? Burada göz önünde bulundurmamız gerçekten çok önemli gereken bir husus da şudur. Allah'la birlikte olmazsak bu hususta yarım kalıyoruz ve kendimizi ruhen bir boşlukta hissediyoruz. Ve böylelikle bu yolu seçmediğimizde kötü yollara gidebiliyoruz. Dünya nimetlerinde arıyoruz her şeyi ve baktığımızda gerçekten herkesten nefret eden, sadece kendini düşünen birer karaktere dönüşüyor çocuklarımız. Ve bunu da şöyle göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu sıralama böyle gider. Böyle bir öğretiş imanın önem taşımadığını öğretme açısından bir beyin yıkamadır. Yani bizler toplumumuzda yapılan yanlışları yapmamalıyız. Çocuklarımızın beyinlerini Allah'ın güzel şeylerle yıkamalıyız. Dünyadaki günahla, kötülüklerle çocuklarımızın beyinlerini yıkamamalıyız. Ve çocuklarımıza her zaman bunu öğretmeliyiz. Neden bunu öğretmeliyiz? Çünkü kutsal kitapta da bunun çeşitli öngörüleri var, ayetler var. Bunları da bu şekilde okumuş olduk. Nedir? İbrahim gibi davranmalıyız. Kimin gibi davranmalıyız? Timoteus'un annesi gibi davranmalıyız. Bunlar anneler ve babalar olarak çocuklarına her zaman iyi örnek olmuşlardır ve bu şekilde bu örnekler bizim karşımızda da bu zamanımızda, bu çağımızda şunu göstermektedir. Anneler babalar olarak bizler de onlar gibi davranırsak çocuklarımızı güzel bir şekilde eğitim verebiliriz ve onların yaşamasını sağlayabiliriz. Eğer böyle yapmazsak gerçekten bunların bedeli ağır olur. Çocuklarımız hüzünlü, sıkıntılı ve mahrum duruma düşerler. Bu da bizim açımızdan anneler ve babalar olarak iyi olmaz.
Verdiğiniz güzel cevaplar için teşekkür ederim Hüseyin Bey. Evet sevgili seyircilerimiz, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Sizler de bizlere soru sormak, bize ulaşmak isterseniz ekrandaki mail adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.